Haskele kardeşim evet. Maşallah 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 Yine çekmişsin Baba Çupra'yı Evet yok diyenlere gelsin Eyvah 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 Allah. eyvah Kardeşimiz ya. yine yandırdı, tutuşturdu Yanıyor buralar Yok diyenlere gelsin diyor Bakın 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 Maşallah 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 Ve 1 kilo 600 gram 1 kilo 600 gram diyor Az kaldı geliyor Geliyor. Geliyor diyor. Göztepe sahiller iyi akşamlar. Eyvallah. Kardeşimiz az önce giderken Covid-19 yerine geldi diyor. <laughs> Covid-19. İşte Covid-19'un. Gel Kadir'cim buraya. Covid-19 Plus gelişmişi. <laughs> Bu da 20'si. <laughs> Çok güzel. Süper. Vay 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 vay. Cümleten hay rastgele iyi geceler. Bir de, gelin, gelin, gelin. Bir, de. bir de şu taraftan alalım. Hayır nerede alırsan? Al. Bu buradan çok güzel görünüyor. Eyvallah. Burada, burada, ya da, ya da, bir <laughs> Eyvah gelecek diyor. Eyvah eyvah. Yanıyor buralar. Devrek kaç kilo geldi? 1 kilo 3. O, o da güzel. 1 kilo 3 gram. O da güzel abi. Kardeşim geçmiş olsun. Abim geçmiş olsun Evet Orada Orada çek Çekiyor zaten kamera canlı yayında Youtube'da